Merhabalar arkadaşlar, yeni koli açılımı videoma hoş geldiniz. Ben hemen tabii ki kolimin bantını kestim arkadaşlar. Bakalım bu koliden neler çıkacak. Bu koli diğerlerinden çok daha ağır arkadaşlar. İçinde ne var bilmiyorum. Ve hep beraber sürprizlerle açmaya devam ediyoruz arkadaşlar. Az önce çık, diğer videoda çıkmıştı bu türün geri kalanları. Şimdi bakalım, bunda bayağı büyük saksılı türler var arkadaşlar. Ne var içlerinde inanın bilmiyorum. Yine bu kristal kaktüsümüzden vardı. Bundan bir tane daha çıktı. Diğer kolimizden dört tane çıkmıştı. Bakın bunun formu da çok güzelmiş. Şöyle hemen göstereyim onu da size. Hemen buradan açmaya devam ediyorum arkadaşlar. Burada da bakın yine çok güzel bir echeveria var. Üstüne lav taşları gitmiş. Şöyle lav taşlarını hemen alıyorum üstünden. Yine aynı echeveryamızdan çıktı arkadaşlar. Vallahi bu e, kocaman kocaman saksılarda bir şeyler var arkadaşlar. Ne var? Çok heyecanlandım ama bakalım. Hadi hayırlısı. Neler çıkacak? Şöyle hemen o kocaman saksıyı şuraya alacağım arkadaşlar. Bayağı büyük bir saksı. Hadi bakalım. Kocaman bir şey var. Oo, Senecio. Evet arkadaşlar, bu tür de biliyorsunuz Senecio'ların içinde en güzel olanlardan bir tanesidir. Bu tür arkadaşlar öyle sihirbaz e, bir türdür ki birçok dalını toprak üstüne değil de toprak altına doğru çıkarır. Eğer ki bu türden elinizde varsa her sene bahar aylarında mutlaka saksını dökmeniz lazım. Ve saksını döktüğünüzde e, toprak altından giden bir sürü yavruyla karşılaşırsınız. Geçen haftalarda sukulent sevgisi arkadaşımız bir video çekmişti. Kaktüs saksısı değiştiriyordu büyük saksılarda. E, toprağın içinde bulduğu bir kök dikkatini çekmişti arkadaşlar. Bakın bu türdür o. Bu tür genelde e, toprak içine doğru dallarını uzatır. E, her sene baharda o yüzden bu tür varsa elinizde saksını bir döküp tekrar o toprağın içindeki dalları toprak üstüne çıkarmanız lazım. Kocaman bir askılı saksıda arkadaşlar. Fiyatları ne kadar hiç bilmiyorum ama saksı çok büyük. Fiyatı da yüksektir diye tahmin ediyorum.
Bu aralar e, maalesef ki büyük saksılardaki kaktüslerin fiyatları çok yüksek. Ama şöyle bir şey yapabiliriz isterseniz arkadaşlar. Bakın bunlar büyük bir askılı saksıda. Bunu bölerim. E, sekiz buçukluk dokuzluk saksılara dikerim. Fiyatını düşürürüm. Hem herkes e, daha rahatlıkla ulaşabilir. Hem de hani e, yüksek paralar verip bir saksı almaktansa daha az paralar verip türe sahip olabilirsiniz. Bazen büyük türlerde bunu ben yapıyorum. Fiyatını düşürüyorum. ikiye üçe bölüyorum. dörde bölüyorum bitkinin durumuna göre. E, bu bayağı da bölünebilir. Çünkü bakın dalı budağı çok fazla arkadaşlar. Tabii toprağı birazcık oynamış. Bunları ben videodan sonra bakacağım arkadaşlar. O bayağı da gelmiş. Daha da var arkadaşlar aynı türden. Şöyle hemen dört saksı gelmiş. Diğer kolide var mı bundan bilmiyorum ama burada gördüğüm kadarıyla dört saksı var. Ve bakın şöyle kocaman kocaman. Tabii ki böyle kocaman bir saksı almak isteyen arkadaşım varsa o şekilde de satışa koyabilirim. Ama ucuz olsun, az da olsa olur diyen arkadaşım olursa böyle de bilirim. Sizlerin istekleri doğrultusunda fiyatı düşürürüz arkadaşlar. Saksıları böleriz. Herkes kolaylıkla bu türden sahip olabilir bu şekilde. Gerçi henüz fiyat listelerine bakmadım arkadaşlar. Ne kadar fiyatları bilmiyorum o yüzden ama bunlar kocamanlar, çok güzeller. Şu kristatı hemen şuradan çekmek istiyorum. Hemen diğer koliyi açtım arkadaşlar. Evet, bir tane daha var arkadaşlar o Senesio'dan. Beş tane gelmiş. Sonuncusu bu kolye konmuş. Bu türün de çiçeği tıpkı karanfil gibidir arkadaşlar. Çok güzel bir çiçeğe sahiptir. Bakımı da kolaydır. Bizi çok zorlamaz. Her ne kadar kaktüs gibi görülse de sukulent türüdür. Senecio sonuçta. İşte tek e, bakımında dikkat etmemiz gereken şey her sene baharda mutlaka ve mutlaka saksısını dökmemiz gerekiyor arkadaşlar. E, diğer türlü herhangi bir zor bakımı yoktur.
Yine hemen küçük bir saksımız geldi arkadaşlar. Evet, bakar mısınız? Çok güzel bir pembiş eçemiz geldi. Çok güzel görünüyor. Hemen şöyle şuraya koyayım. Burada hep sekiz buçukluk saksılar var sanırım. Değişik türler de vardır umarım diye düşünüyorum. Evet arkadaşlar bakın. Bu da yine koleksiyonluk bir tür. Son anda görmüştüm toptancımda bunları. Yetişti mi yetişmedi mi kargoya diye açıkçası çok merakla bekliyordum ama yetiştirmiş sağ olsun. Güzel türler gelmiş yine. Arkadaşlar dediğim gibi bu hafta cumartesi pazar satış koymayacağım. Belki pazartesi koyabilirim. Ee, çünkü cumartesi gün doğum günüm. Pazar günü de canlı yayınımız var. Onun hazırlıklarını yapacağım. Daha sizlerle yarışmamızı kazanan arkadaşa vereceğimiz hediyelerin videolarını çekmedim. Onu da çekeceğim inşallah ilk fırsat bulduğumda. Arkadaşlarımıza hangi hediyeler gidecek? Ee, onu da paylaşacağım tabii ki yine videoyla. Bu kanalda mı paylaşırım, bir dünya kaktüslerimi paylaşırım bilmiyorum arkadaşlar. Bakacağız artık duruma göre. Oo, çok güzel bir türmüş ama arkadaşlar bakın şuradan üç tane yaprağı, dört tane yaprağı kırılmış. Şu şekilde. Maalesef kargolarda böyle sorunlar yaşayabiliyoruz arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. Yani üç dört yaprağını. Oh, çok şükür bunlar sağlıklı gelmişler. Bakalım bunlarda değişik türler var mı? İnşallah vardır. Yine az önce çıkan türümüzden arkadaşlar. Yine aynı türden. Evet, yine aynı türden arkadaşlar. Çünkü aynı türden genelde dört beş tane gelebiliyor. Bazen daha da çok geliyor da. Bu hafta genelde beşer tane istemiştim bütün türlerden ama fantastik çıkmadı arkadaşlar. Fantastiği birinci videonun yorumlarında soran arkadaşlarım oldu. Ee, sanırım fantastik bir tane varmış. Dediğim gibi onu da kendime ayıracağım arkadaşlar maalesef. Ama toptancımdan fantastik istediğimi belirttim. Belki önümüzdeki haftalarda tekrar getirir. Getirirse de satışa koyarım.
Çünkü fantastiğini kesip dikmem lazım. Kendi anacımı kaybettiğim için bunu anaç yapacağım şu anda. Oo, <laughs> süper arkadaşlar, bakar mısınız? Allah'ım Allah'ım, ben eforbiyaları çok seviyorum arkadaşlar, biliyorsunuz. Bakın şöyle göstereyim arkadaşlar. Eforbiyanın güzelliğine bakar mısınız? Üstünden süt akıyor arkadaşlar, görüyorsunuz bakın. Haliyle koliden çıktı. Ee, eforbiyalar da böyledir. Dokunduğunuz yerden süt çıkar. Bakın sekiz buçukluk bir saksıda arkadaşlar ama o kadar çok yavrusu var ki şöyle göstereyim bakın sizlere. Kaç tane yavrusu var bilmiyorum ama çok güzel bir tür. Bundan bende de yok. Hemen bir tanesini kendime ayıracağım arkadaşlar bu türünde. Bu türü de çok beğenmiştim fotoğraflarını gördüğümde. Böyle güzel türleri gördüğümde ayırmadan geçemiyorum arkadaşlar. Bazen bana diyor arkadaşlarımız hani elinize onca tür geçiyor ama yine de kendinize ayırıyorsunuz. Tabii ki arkadaşlar sonuçta bu türlerin birçoğu Hollanda'dan geliyor. Ee, Kore'den gelen ürünlerimiz var, İtalya'dan, İsviçre'den gelen ürünlerimiz var. Yani sonuçta e, ben de toptancıdan zaten hani alıyorum. Toptancım da yurt dışından ithal ediyor bunları. Fark etmiyor hani öyle ya da böyle bir şekilde. E, hani ben bu işi yapmamış olsam ben de satan bir arkadaştan alacaktım zaten her halükarda. E, kendim bu işi yapınca e, kendi sattığım bitkilerden eğer benim elimde olmayan bir türse, bakın yine bu da Euphorbia türü ve üstünde görüyorsunuz değil mi? Birçok tomurcuğu var. Şundan da bir tane var şu anda. İnşallah devamı vardır diye düşünüyorum. Az kaldı kolide türler ama neler çıkacak merakla şu an son üç saksımız kaldı arkadaşlar. Merakla açıyorum. Evet, az önce çıkan türümüzden. Bu da koleksiyonluk bir tür arkadaşlar bu arada. Ee, geçen sene kış döneminde gelmişti bu. Bayağı da pahalı olarak gelmişti. Şu an ne kadara geldi hiç bilmiyorum ama tabii ki e, pazartesi günü inşallah satışa fiyatlarıyla koymaya çalışacağım. Bu hafta satışımız bir gün aksayacak arkadaşlar. Şimdiden kusura bakmayın diyorum. Senede bir günde kendime izin vereyim arkadaşlar. Sürekli çalışıyorum. Hatta ben geçen sene doğum günümde de çalışmıştım. Hatta doğum günü kutlaması yapmamıştım. Özel sebeplerden dolayı. Çünkü o dönem biraz problemli bir dönem yaşıyordum. Ev taşıma telaşındaydım. Ee, çok böyle kargaşa içindeydik. Bir yandan ev topluyorduk, bir yandan bahçe söküyorduk. Ee, o dönemde geçen sene hani moralim de yerinde olmadığı için doğum günümü kutlamamıştım. Ama bu sene doğum günümü kutlamak istiyorum. Kızlarımla beraber güzel bir gün geçirmek istiyorum kendi adıma. İnşallah güzel olur. İnşallah yeni yaşımda bana güzellikler, mutluluklar, huzur, sağlık getirir.
Evet arkadaşlar, bakın yine aynı Euphorbia'dan bir tane daha çıktı. Euphorbia frusticosa'ymış ismi arkadaşlar bunun. Şundan. Şunun ismi var mı? Şunun ismini merak ettim açıkçası. Bakayım. Aa, bu da Fruticosa diye geçiyor. Ama bakın, hmm, demek ki zamanla dikenleniyor arkadaşlar. Bakın şöyle yan yana gördüğünüzde benzer türler ama farklı alt türler gibi görünse de şunun bakın üstlerinden henüz dikenleri çıkmamış. Şunun üstü dikenli, görüyorsunuz değil mi? İkisi de aynı tür olarak gelmiş. Evet arkadaşlar, gelen türler böyle. Şimdi bir de yakından göstereyim size. Bakın arkadaşlar, üstünde toz toprak var. Onları nasıl temizliyorum? Şöyle videoyu kapatmadan hemen kısacık onu da göstereyim. Arkadaşlar benim böyle yağlı fırça, yağlı boya fırçalarım var. Bakın şu şekilde hemen fırçayla. Tabii hemen yapmıyorum arkadaşlar. İçindeki topraklar nemli ise şöyle bırakıyorum onları bir iki saat. bir iki saat sonra o topraklar tamamen kurumuş oluyorlar zaten. Kurumuş toprakları fırçayla temizlemek çok daha kolay oluyor. Bakın bakar mısınız güzelliğine, muhteşemliğine. Hepsi çok güzel türler arkadaşlar. Ben hepsine bayıldım. Gerçekten güzel türlerimiz gelmiş. Diğer toptancımdan da mal gelecek. Bakarsınız onun e, koli açılımını da sizlerle paylaşmaya çalışırım. Evet arkadaşlar, bu kolide genelde şu senesyolar çok fazla yer kapladığı için hemen hemen bir koliyi herhalde bu beş saksı kaplamış. Evet dostlar, bugünlük videomuz da bu kadar olsun. Beni izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Kanalıma abone olarak destek olduğunuz için, videolarıma yorum ve beğeni bırakarak destek olduğunuz için hepinize çok teşekkür ederim. Kendinize çok iyi bakın diyorum. Görüşmek üzere, hoşçakalın.